Şimdi de arkadaşlar 17. yüzyılda Asya'nın genel durumuna bakacağız. Bu yüzyılda Asya kıtasının en güçlü devleti Rusya arkadaşlar, Rus İmparatorluğu. Özellikle Rusya nasıl daha çok güçlendi diye soracak olursanız, biliyorsunuz Karadeniz'in kuzeyinde şu taramış olduğum bölgede bir Türk devleti vardı, Altın Ordu Devleti. Ancak başka bir Türk imparatorluk olan Timur İmparatorluğu buradaki Altın Ordu Devleti'ni yıkınca Rusların karşısında direnebilecek bir güç kalmadı ve Rusya tüm Orta Asya boyunca güçlenmeye ve bu Orta Asya'da egemenliğini pekiştirmeye başladı diyebiliriz. Şimdi bu dönemde Altın Ordu Devleti'nin daha doğrusu yıkılmasıyla birlikte Özbeklerin çok güçlendiğini biliyoruz Orta Asya'da ve Özbekler Orta Asya'da Hive, Buhara, Hokand ve Özbek hanlıklarını kurdular ve siyasi bir birlik olmasa bile bu coğrafyada Türk kültürünü devam ettirdiler, yaşattılar diyebiliriz. Bir diğer bölgede bulunan devletse Kırgızlar, Kırgız Hanlığı arkadaşlar. Kırgızların biliyorsunuz en önemli tarafı dünyanın en uzun destanı olan ve halen bugün de yazılmaya devam eden Manas destanına sahip olmalarıdır. Bunun dışında bu bölgede yine Kaşgar ve Babür devletleri var 17. yüzyıla gelindiğinde. Şimdi bu devletler içinde Babür İmparatorluğu görmüş olduğunuz gibi Hindistan merkezli kurulmuş bir Türk İmparatorluğu'dur. Ama sınırlarında Pakistan, Bangladeş ve Afganistan da bulunmaktadır ve bu bölgede hüküm süren, kurulan son Türk devleti olarak biliyoruz Babür İmparatorluğu'nu. Babür İmparatorluğu'nun kurucusu Babür Şah, gezi anılarını toparladı. Aynı zamanda bir biyografi eseri olan Babürname adlı bir eser de zamanında yazmış, Türkçe bir eser Babürname. Daha sonra Babür Devleti'nin yine bugüne kadar kalan ne gibi özellikleri var derseniz Tac Mahal birazdan göstereceğim. Hatta şöyle yapalım.
Tac Mahal Babür Kralı Şah Cihan'ın ölen eşi için, karısı için yaptırdığı bir anıt mezar ve 2007 yılında UNESCO tarafından düzenlenen bir internet oylamasında dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak seçilmiş. Bu Babürname dediğimiz eser de az önce söylediğim gibi Babür Şah'ın yazdığı bir eser. Geri dönelim. Şimdi Babür İmparatorluğu'nun etrafında böyle küçük noktacıklar görüyorsunuz. Bu noktacıklar nedir? Bu noktacıklar daha önce de belirttiğim gibi Avrupa devletleri coğrafi keşiflerden sonra özellikle Uzak Doğu ve Hindistan'da sömürgeler elde etmiştir demiştik. Bu küçük noktalar da onların sömürgeleri şeklinde karşımıza çıkıyor. Babür Devleti varlığını 1858 yılına kadar sürdürmüş. Ancak bu tarihte İngiltere himayesine girerek artık bu toprakların tamamen bir İngiliz sömürgesi haline gelmesine sebep olmuştur.